İnsanlar ve hayat. İnsanlar ve hayat bizi öyle bir noktaya getirdi ki artık her şeyi çoklu bir şekilde yapıyoruz. Örnek veriyorum, yemek mi yiyoruz? Televizyon izliyoruz. Evimi temizliyoruz. Kulağımızda kulaklık, arka tarafta bir şeyler dinliyoruz. Bir müzik olabiliyor, bir video olabiliyor. Bir şekilde tek başına bir şeyi yapabilme halini unuttuk. İnsanlarla artık konuşmak istemiyoruz telefonda. Kısaca mesajlaşmak istiyoruz. Sorunun ne? Tamam, ben de cevabı söyleyeyim, bitti gitti. Farkında olmadan fazla bilginin bize getirmiş olduğu ne var biliyor musunuz? Koca bir yalnızlık. İnsan bazen kendiyle bile kalmaya ne yazık ki cesaret edemiyor. Bazen insan kendinden bile kaçar bir pozisyona düşüyor sevgili dostlar. Evet, bugün videoda bunlardan bahsedeceğim. Tabii ki biraz konuyu açmamız lazım, derinleşmemiz lazım. Siz de hiç böyle bu dönemlerde şunu yaşadınız mı? Evet ya, tam da anlattığınız şeyleri yaşıyorum. Yani ben evle alakalı bir şey yaparken, iş yerinde işimle alakalı bir görevimi yaparken farkında olmadan ya telefonla konuşuyorum, ya kulaklıkla bir şeyler dinliyorum ya da arka fonda işte bilgisayardan, iPad'den, televizyondan bir takım şeyler açık ve benim zihnim hem onları dinliyor hem de yaptığım şeylere odaklanıyor. Tek başıma kalamıyorum, sessiz kalamıyorum dediğiniz anlar. Ya da bir arkadaşınız var, sık görüşüyorsunuz diyelim. Durduk yere bir şey oluyor. Gözün üstünde kaşın var diye takıldığınız. Aman bu da fazla oldu, yeter artık bu kadar görüşmek istemiyorum. Zırt pırt aramasın, gelmesin, gitmesin dediğiniz anlar oluyor mu? Aslında ortada hiçbir şey yok. Ama siz o kişiye tutuluyorsunuz. Diyorsunuz ki çok sık görüştük. Bazen de çok sık görüştüğümüz için de zaten bu kadar tutuluyoruz. Çünkü bir şey aşırı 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 olduğunda, yani süreklilik arz ettiğinde ve katlanarak büyüdüğünde insanı boğuyor. İnsana nefes aldırmıyor. Yani bir bakıyorsunuz o insanla sohbet ederken birinci gün görüşünüz, ikinci gün, üçüncü gün, beşinci gün derken bir bakıyorsunuz hep aynı sohbet. Dönüp dolaşmışız. Biz daha önce konuştuğumuz konuları yine konuşuyoruz. Bir yandan böyle bir sıkılmışlık geliyor. Usul usul belki saate bakıyorsunuz. Arkadaşınıza diyorsunuz ki neyse tamam ya canım boş ver. Biz bu konuları konuştuk zaten. Aa evet, geçen gün bunu anlatmıştın. Bir noktadan sonra insan sıkılıyor arkadaşlar. Çünkü aynı insanlarla görüştüğümüz müddetçe, ama şurada altını çizmem gerekiyor, sık görüştüğümüzde insanoğlu artık bu kadar bilgiye tahammül edemediği için bu bilginin, bu farkındalığın getirmiş olduğu duyguyla birlikte mesafelenmek istiyor. O kadar iç içe kalmışız ki şunu fark ediyoruz. Sürekli iç içe kalıyor olmak artık bize psikolojik olarak nefes aldırtmıyor. Kendimizi iyi hissetmiyoruz. Şöyle bir kendi halime kalayım.
Bir kendi başıma kalayım, dinleneyim, biraz televizyon izleyeyim, biraz sosyal mecralarda takılayım, biraz yatayım, uzanayım, kalkayım, evimin işlerini yapayım, sporumu yapayım, yürüyüşümü yapayım, kendi ailemle takılayım, dışarıdaki bir insana da çok ihtiyaç duymuyorum şeklinde düşünmeye başladık. Tabii ki bunun birçok sebebi var. En başlıca sebeplerini sizlere anlatmak isterim. 1. Artık kimse kimseye güvenmiyor. Çok ne yazık ki acı bir durum bu. En önemli şeyi kaybettik, güvenimizi. Bir insan yanımıza geldiğinde ister istemez şüpheyle bakıyoruz. Acaba benden çıkarı ne diye düşünmeye başlıyoruz. Ya da bir insan bizden destek almak istediğinde acaba beni sömürüyor mu, acaba bana zarar verir mi diye düşünüyoruz. Ya da çok yakın olduğumuzda acaba tamam hani herkes herkesi kıskanır olabilir, imrenebilir ama bir noktadan sonra o kıskançlık hasetliğe dönüşür mü, kötülüğe dönüşür mü diye tetikte kalıyoruz ve ne yazık ki ilişkilerimizde yine bir mesafelenme isteği oluyor. Bir noktadan sonra onda şu var, bunda bu var, şu şöyle, bu böyle diye diye sizin yorumlarınızda da sıkça görüyorum. Tamam o da yok Tuba Hanım, bu da yok, biz yalnız kaldık, ne yapacağız? Ya da bazen çok komik yorumlar yapıyorsunuz, görüyorum. Eksik olmayın, var olun. Diyorsunuz ki onu attık, bunu sildik, şuna mesafe koyduk. Biz ne yapacağız tek başımıza? Haklısınız ama şunu sizlere hatırlatmak isterim. Ne yazık ki bilginin, fark etmenin ve kendinizi olgunlaştırmanın en büyük bedeli yalnızlık. Ne yazık ki yalnızlık. O artık kalabalık ortamlar, şatafatlı ortamlar size gerçek gelmiyor. Sahte olduğunu biliyorsunuz. Ya da sürekli size ay seni çok seviyorum, ay sana bayılıyorum, sen benim canımsın, bir tanemsin, bebeğimsin, senin için ölürüm, şudur budur. Böyle yüksek perdeden konuşan insanlara karşı baktığınızda bir kere size maskeli geliyor. Kesinlikle yalan söylüyor diyorsunuz. Sahte geliyor ve sahte bir insanla da ilişki kurmak istemiyoruz. Burada da size hak veriyorum. Sonra diyorsunuz ki peki ne yapacağız? Gerçekten ne yapacağız? Bir insan kendine yetmeyi öğrendiğinde, kendi çekirdek ailesinde iyi bağlar kurduğunda, toplasan en fazla 3 arkadaşı veya bilemedin 4 arkadaşı olduğunda ister istemez zaten kendine yetiyor. Buradaki en önemli mesele ne biliyor musunuz? Evet, yeni ortamlara gireceğiz, yeni insanlarla tanışacağız, yeni şeyler deneyimleyeceğiz. Bunlar neler olabilir? Aktiviteler. Hiç yapmadığınız bir sporu yapabilirsiniz. Hiç deneyimlemediğiniz bir anı deneyimleyebilirsiniz. Hiç tanımadığınız insanlarla belli topluluklarda buluşup farklı duyguları tekrar deneyimleyebilirsiniz. Ancak şunu unutmamalısınız.
Süreklilik getirirse bu bir sıkar. İkincisi, bir insanla fazla yakın ve samimi ilişki kurduğumuzda denge kaybolduğu için o da bizi rahatsız hissettiriyor. Çünkü artık şöyle bir başına kalmak istiyoruz. Yani bir başınalık, bir başına buyrukluk. Hani önceden annelerimiz, babalarımız derdi ya, bizim kız başına buyruktur. Bizim çocuk bir başınadır. Bir başına takılır. O böyle kimseyi istemez, etmez. Evet, artık öyle bir noktadayız ki o bir başınalık bir lüks oldu. Çünkü şunu çok iyi biliyoruz ki ben istediğim zaman sosyalleşmeliyim, ben istediğim zaman da kendi kendime kalabilmeliyim duygusu insana güven veriyor. Şu anki dönemin en büyük duygusu bu. Bir diğer bahsetmek istediğim önemli noktadan, lütfen insanları telefonda arayıp zorlamayın. Artık kimse kimseyle uzun uzun konuşmak, ona dert anlatmak, onunla boş boş sohbet etmek istemiyor. Herkesin istediği şey ne biliyor musunuz? Tabii ki insanların şu an bulunduğu ortada yoğun bir güvensizlik duygusu olduğundan dolayı insanlar kendini daha güvende hissedebilmek ve ne yazık ki, bakın ne yazık ki diyorum, acı ama gerçek, kendine bir kanıt da tutabilmek için diyor ki bir sorun mu var? Bana mesaj at. Bir şey mi oldu? Bana mesaj at. Yarın öbür gün bir durum olursa bak sen bana şu gün yazmışsın, şu tarihte yazmışsın, şunu konuşmuşuz, bu böyle olmuş, şu şöyle olmuş diye elinde bir kanıt istiyor. Çok acı ama artık insanlar birbirine yeteri kadar güvenmiyor. Şunu diyebilirsiniz, bu kadar güvensiz bir ortamın içerisinde bize öneriniz nedir? Benim size önerim şu, kendi dünyanızı kurmanız ve her zaman hayatla alakalı şu gerçeği kendinize hatırlatmanız. Bazen hayatta güvenebileceğim insanlar olacak kadar güvenemeyeceğim insanlar da olacak. Bu önceden de böyleydi. Ancak sosyal medya bu kadar güçlü değildi. Böyle bir çağ yoktu. Şu an sosyal medya bir dünya. O dünyaya girdiğimizde her birimiz orada kayboluyoruz ve ister istemez bu fazla bilginin bedeli de ne yazık ki, tabii ki farkındalık önemli ama bir noktada hemen her şeyi anlayabilmek de insanı biraz tetikte tutuyor. O yüzden bu duygularınızı biraz daha dengeye alıp insanları analiz etmeden ilişkinin içerisinde tanımayı kendimize öğreteceğiz. Kendi küçük bir etnik grubumuz olacak ancak yenilik yapmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Ara ara yeni ortamlara girip çıkacağız ki yeni bir ortama girdiğimizde aman heyecanlandım, elimi kolumu nereye koyacağımı bilemedim, orada konuşamadım dememek için kendimize her seferinde hatırlamak ve var olan özgüvenimizi sürekli tazelemek ve güçlendirmek için evet, kendi etnik grubumda olacağım ancak gerektiğinde de yeni ortamlara girebilmeye cüret edeceğim, cesaret edeceğim diye kendinize hatırlatma yapmanızı rica ediyorum.
Tam da bu konuyla alakalı. Ya ben de en sık şunları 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 yaşıyorum dediğiniz ne varsa sevgili dostlar, lütfen benimle yorum kısmında paylaşın. Bunları birlikte ele alalım ki daha da konuların içerisinde derinleşebilelim. Beni dinlediğiniz için sizlere kalpten teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.